Adios. Bir düşman kaldı.
Yok artık ama.
Oo.
Spike C'de düştü.
Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber yeni bir haftalık bin dört yüz elli V P çekilişi daha karşınızda. Yeni haftalık bin dört yüz elli V P çekilişimden önce önceki çekilişimin sonucunu hemen göstermek istiyorum. Yeni haftalık bin dört yüz elli V P çekilişime katılmak için yapmanız gerekenler her zamankiyle aynı ve çok basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç, videoma bir adet beğeni bırak, video ile alakalı videoma normal bir ila üç arasında anlamlı yorum yaz dostum. Aynı zamanda çekiliş tam olarak bir hafta sürecek. Haftaya cumartesi günündeki videoya kadar tüm videolarda çekilişe katılabileceksiniz. Şimdiden hepinize bol şans dilerseniz hemen şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Tabii efendim.
Evet selamlar gençler, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine Ödepin'den random hesap alımlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve arkadaşlar aynı zamanda söylemek isterim ki siteye League of Legends random hesapları da eklenmiş durumda. Hızlı şekilde Valorant random hesap bölümüne giriyorum ve burada iki adet farklı kategori bizim karşımıza çıkıyor. Bir tanesi normal random hesaplar, bir tanesi de garantili random hesaplar arkadaşlar. Öncelikle size normal random hesapların ne olduğunu, içinden ne çıkabileceklerini, garantili random hesapların da olayını söylemek istiyorum. Bu arada siteye dört adet yeni random hesap eklenmiş arkadaşlar. Champions garantili, Ejder garantili, R G X garantili ve de bıçak garantili dört adet yeni hesap eklenmiş durumda. Bugün biz Ejder garantili bir hesap alıp içini inceleyeceğiz ve oradan da dereceli maçımıza gireceğiz. Ama tabii ki Champions, R G X ve bıçak garantili isterseniz tabii ki de bunu lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Siz yorumlara ne yazarsanız biliyorsunuz ki ben onu anında çekmiş oluyorum arkadaşlar. Öncelikle burada bir yirmi Valorant random hesap var. Fiyatı kırk T L veyahut da elli yüz elli adet random hesap var. Bunun fiyatı ise üç yüz yirmi T L arkadaşlar. <coughs> Diyelim ki siz de benden görüp ucuza ve güvenilir şekilde random hesap almak istediniz. Bu arada almak isterseniz açıklamaların en üst kısmına Ödepin'in zaten linkini koymuş olacağım. Aynı zamanda yorumlar kısmına da Ödepin'in linkini koymuş olurum arkadaşlar. Oradan gidip ucuza ve güvenilir şekilde random hesap alabilirsiniz. bir yirmi kostümlü random hesabın içerisinden bir kostüm de çıkabilir, yirmi kostüm de çıkabilirken diyelim ki elli kostümle doksan kostüm arasında bir hesap aldınız. Fiyatı yüz on T L, içinden minimum elli, maksimumda doksan kostüm çıkmak zorunda arkadaşlar. Fakat ben bugün bunları almayacağım. Çünkü biz bunları bayağı bir aldık bu arada. Sağ üstteki kartlardan zaten hepsini izleyebilirsiniz. Ben bugün Ejder garantili bir hesap almak istiyorum arkadaşlar. Stokta da şu anda varmış ve fiyatı iki yüz T L'den yüz elli T L'ye inmiş. Yani şu anda indirimli bir fiyat bu. Belki birkaç hafta sonrasında fiyatı bayağı bir yükselebilir. O yüzden fiyatı yükselmeden kesinlikle ve kesinlikle şu an bu fiyattan almak istiyorsanız alın arkadaşlar. Tabii ki Ejder garantili bir hesap alıyorsanız içinden Ejder çıkacağı için sadece bunu Ejder isteyen arkadaşlarımın almasını tavsiye ediyorum. Şimdi sizlere hesabı aldıktan sonra kaç saat içerisinde nereye geleceğini vesaire söyleyeyim. Oradan da oyunumuza girip kostümleri inceleyelim arkadaşlar hep beraber. Diyor ki burada random hesapların garantisi bulunmamaktadır. Bunu her videomda söylüyorum. Yine söylemeye devam edeceğim arkadaşlar. Garantisi maalesef yok. Kostüm garantili hesaplar için benim az önce göstermiş olduğum kategoriden ulaşabilirsiniz. Hesap satın aldınız. Hesabınız nereye Kaç saatte nasıl şekilde geliyor bunu hemen söylemek istiyorum. Satın almış olduğunuz random hesabınız mailiniz üzerinden sizlere iletilir. yirmi dört saatle kırk sekiz saat içerisinde, yani bir günle iki gün içerisinde iletilmiş oluyor arkadaşlar. Hesabınız mailinize hesap adı ve şifre şeklinde böyle yan yana teslim edilir diyor. Eğer ki mail adresinizde herhangi mail bulamadıysanız öncelikle spam kutunuzu kontrol ediniz. Yine bulamadıysanız Ödepi'nin mail adreslerine mail yollayabilirsiniz veyahut da açıklamalar kısmına veya şuralara zaten koymuşumdur arkadaşlar. Beni Instagram'dan takip edip bana da ulaşmayı deneyebilirsiniz. Elimden geldiği kadar gördüğüm dostlarıma yardımcı olmaya çalışıyorum. Açıklamalarda linki var. Instagram adresimin, aynı zamanda tabii ki de açıklamalarda Discord adresimin linkini de bulabilirsiniz. Hepinizin takip etmesini bekliyorum. Teşekkürler şimdi arkadaşlar. Valorant random hesabıma nasıl girebilirim? Bu dünyanın en zor sorusu değil arkadaşlar. Tabii ki de hesabınızı teslim aldıktan sonra Valorant yamasından kullanıcı ve şifre kullanarak giriş sağlayabilirsiniz. Diyelim ki yine Ödepi'nden bir random hesap aldınız ama şifresi yanlış diyor. Bu durumda bir saatlik hesap şifresi garantisi bulunuyormuş arkadaşlar. Eğer ki girmiş olduğunuz hesabın şifresi yanlışsa Ödepi'ne mail atarak yardım almayı deneyebilirsiniz. Veya demiş olduğum gibi o bir saatlik süre içerisinde bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Satın almış olduğunuz bütün Valorant random hesaplarının yüzde yetmiş beşi, yani büyük bir kısmı Avrupa yani T R sunucusunda çıkıyormuş arkadaşlar. İletişim adreslerini buraya yazmışlar. Mail adresleri var ve tabii ki diğer yerlerden de bana ulaşmayı deneyebilirsiniz. Şimdi hızlı şekilde şu ejder garantili hesabımızı alalım ve oyunda görüşmek üzere.
Falan filan dersin, falan filan dersin.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi random hesabımıza giriş yaptık. İçerisinde dört V P ve beş Radianite var. <laughs> Gerçekten yani bunu hayatımda ilk defa görüyorum. Bence gerçekten komik. Mağaza kısmına girerek bakmak istiyorum. Burada herhangi bir şey alınmış. Hızlı şekilde hazırsanız eğer koleksiyon kısmına giriyorum arkadaşlar ve bakmak istiyorum. Hatta bakmamak istiyorum. Direkt buradan klasiklerle incelememize başlayalım. R G X on bir Z Pro Klasik var. Full artı full. Yanur. Omega beş. Büyük çarpışma klasik. Hücum klasik. Simli ve de zarafet varmış arkadaşlar. Short'lerde bir on üç short'u görüyorum. Full artı full. Be hey. Sahura kadar ben bu videoyu çekiyorum sizin için arkadaşlar ve sahura kadar ben bu videoyu çekerken on üç short'u görüyorum. Harika bir şey. Mükemmel bir duygu yani. Alıcı şorti varmış, hızlı ve ölümcül, rün cevheri ve de zehir diş şorti varmış arkadaşlar. Frenzilerde hız tutkunu, özel kuvvet frenzi, ateş püsküren Ebruli, koalisyon kobra ve de uçan domuzcuk varmış. Abi ghostlarda bir afet ghost. Allah Allah, sen bana ne diyorsun ya hocam? Sen bana ne diyorsun hocam ya? Severiz arkadaşlar. Ateş püsküren, Aztek güneşi, gümüş avcı, ruh susturucu, sonik patlama ve de yıldız sürümünde de varmış. Bunlar çok umurumuzda değil. Afet var zaten. Bunlara ne yapayım ben? Şeriflerde bir adet yağmacı şerif görüyorum. Tabii ki kırmızı rengi açık değil abi. Bunu her videomda söylemişimdir zaten. S S şerif ebedi var. İridium kesiği, İyon, Allah Allah. Şakasız İyon şerifi kullanırım aga. Bir kaydırdım. Oyun bitti. Bir kaydırdım. Protokol yedi yüz seksen bir A şerif de var arkadaşlar. Hesabın şerifleri hesaptan daha pahalı. Ben bu hesabı yüz elli T L'ye aldım. Şerifler zaten üç yüz T L. Bana bu hesaptan ejder çıkmasa da olur bu arada. Ben şu an bunu kabulüm. Kaydıralım. Seyyah şerif, son dilek ve de şematik varmış. Bu arada şurada bir ejder görüyorum arkadaşlar. Yani hesaptan ejder çıktı. Ne garantili aldım? Ejder garantili aldım ama içinden ejder var. Bir de bir sürü kostüm var. Gözüm doysun artık yani. Doyamıyorum. Simli Stinger'la başladık. S Y S, Ebedi, Gümüş Avcı, Sonic Patlama ve de şematik varmış. Spectre'larda Asit Spectre var. Full artı full değil ama fullenmiş. Özel kuvvet, Alaca, hızlı ve ölümcül, şu mor rengi neden açık bilmiyorum. <laughs> Gereksiz abi bence. Hücum, bunun da bir tane rengi açık. Bir de yıldız sürümünü varmış. Bakilerde Iridium kesiği, S Y S, Aztek Güneş Taşı ve Ebruli varmış. Arkadaşlar derken uçan domuzcuklarla başladık. Bunu ben bir kullanayım. Aztek Güneş Taşı, Ebruli, Iridium kesiği, Koalisyon Kobra, Simli ve de Sonic Patlama var. Bulldog'lara geçmek istiyorum. Bir adet Delipop Bulldog kıpkırmızı abi. Harika. Alaca, büyük çarpışma, hızlı ve ölümcül, rün cevheri, hücum, simli varmış ama tabii ki Delipop'un yerini hiçbiri tutar mı abi? Tabii ki tutmaz arkadaşlar. Gardiyanlara giriyorum. Gaia'nın intikamıyla başladık. Gerçekten güzel gözükmüyor mu? Tabii ki güzel gözüküyor arkadaşlar. Severiz abi. dokuz canlı. Ateş püsküren Ebedi, Ebruli ve de Yıldız serüveni varmış. Phantom'ları geçmek istiyorum. Asil iki sıfır Phantom var. Full artı full. Özel kuvvet Phantom dokuz canlı. Alaca, Aztek Güneş Taşı, Blastix Phantom var. Bunun da şöyle mor rengi açayım. Ben bunu kullanmak isterim. Abi Champions iki bin yirmi iki varken ben onu falan kullanmam bu arada. Hızlı ve ölümcül Phantom ve Oni de varmış arkadaşlar. Bir de üstüne üstlük. Ha Asil zaten başlamıştık. Geliyoruz Vandal'lara. Ejder Ateşi Vandal full artı full. Biz bu hesabı ne için almıştık? Ejder diye almıştık ve gerçekten içinden bir adet Ejder çıktı mı? Çıktı, bizi mutlu etti mi? Tabii ki etti arkadaşlar. Kaydırıyorum abi. S S Vandal, Asil Vandal full artı full. Ebedi, Gümüş Avcı, Işık Muhafızları Vandal full artı full. İyon Vandal bak bu da full artı full. Kaos'un başına. Abi ne alaka şu an hesapta neler neler çıkıyor şu anda bana. Şematik Vandal yağmacı zaten. Dediğim gibi yani yağmacı Vandal. Yıldız Serüveni ve de zamanın ötesi Vandal da varmış arkadaşlar. Gerçekten inanamıyorum. Harbi şu anda inanamıyorum ama hesabın Vandalları zaten bin bin beş yüz lira falandır diye tahmin ettim. Yani siz zaten yorumları hesap edersiniz abi hesabın değerini de. Harbi merak ettim yani. Sizce hesap kaç bin lira? dört beş bin lira var mıdır acaba arkadaşlar? Bir düşünmem lazım. Hız tutkunu Marşal'a başladık. Özel kuvvet, büyük çarpışma, koalisyon, kobra, rün cevheri ve de uçan domuzcuk varmış. Abi operatörlerde köken operatörle başladık. Bir kaydırıyorum. Ateş püsküren, hücum, ışık muhafızları operatör, iridium kesiği, iyon operatörü de var arkadaşlar. Bu nasıl hesap lan? Ben böyle bir şey görmedim bu arada hayatımda <laughs> arkadaşlar yani onu size söyleyeyim. dokuz canlı Ares, ateş püsküren, büyük çarpışma ve de uçan domuzcuk varmış derken Odin'lerde gümüş avcı, koalisyon kobra, rün cevheri ve de şematik varmış. Geliyoruz bıçaklara. Şimdi bak herkes, yemin ediyorum herkes benimle beraber bıçaklara girmemi bekliyor değil mi? O zaman üçten geriye doğru hep beraber sayalım arkadaşlar. üç, iki, bir. Girdim arkadaşlar. R G X on bir Z Pro Kelebek'le başladık. Mavi rengi açık hocam. Çok tatlı gözükmüyor mu? Harbi çok tatlı yani. Şu anda iftar saatine doğru da yaklaşıyorsunuz diye düşünüyorum. Bu video tam olarak o civarlarda değil. Harbi tatlı. S S yakın dövüş, özel kuvvet bıçak, hızlı bölümcü karambit, hücum bıçağı, iridium bıçağı, obsidyen ve R G X on bir Z Pro katana. Ve full artı full arkadaşlar. Tüm rengi açık. Ben yani şaşırdım şu anda. Bir de son olarak yağmacı karambit var. Abi süper gözükmüyor mu? Bence hesap on numara beş yıldızlı koleksiyon bu şekildeydi arkadaşlar. Beğendiniz mi hesabı? Bu hesabı çekilişte vereyim mi vermeyeyim mi bilmiyorum. Bunu lütfen yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Hızlı şekilde hesabın sunucusuna ve de rankına bakmak istiyorum. Hesabın sunucusu T R yani Avrupa sunucuları. Rankı ise Gold birmiş arkadaşlar. Ama tabii ki hesap doksan saatlik maalesef ki ban yemiş durumda. Bu beni cidden üzdü mü üzdü. Ejder Vandalımızı takıp kendi ana hesabımda dereceli maça gireceğim. O zaman dereceli maçımızda görüşmek üzere. İyi seyirler arkadaşlar.
Vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kendi ana hesabımda dereceli maçıma girmiş bulunmaktayım. Çünkü demiş olduğum gibi almış olduğum hesabın maalesef ki rank banı vardı arkadaşlar.
Do you wanna hold B? I can hold garage, or do you wanna garage?
Ben şöyle bir B oynamak istiyorum dedi bana. Ne anlatıyorsun lan?
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Hiç iyi olmadı benim için gerçekten. Oğlum o ne lan, kafama Oman flash'ı geldi yemin ederim, şakasız abi. Hocam onu yapmasak mı ama öyle hani. Gel lan. Sen de gel lan.
Ah be kanka be. Geri zekalı Sova. Karşıdaki Sova'nın geri zekalı olduğunu anladık arkadaşlar.
N T.
N T diyelim abi.
Be good round.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz ne garantili bir hesap almıştık? Tabii ki de ejder garantili bir random hesap almıştık ve içinden tabii ki ejder vandal çıkmıştı. Ben de tabii ki de ana hesabımda da ejder vandal olduğu için ejder vandalı taktım. Ve dereceli maçımızda oynayacağız bakalım abi. Ejder vandal çok iyi arkadaşlar. Yani gerçekten şu oyuna gelmiş olan en iyi vandal bence. Bunun üstüne geçebilecek bir vandal hala yok. Yemin ederim yok yani.
Şifacılarına kim şifa verecek?
Ha, gelir mi? Gelmez abi. Timsah falan gelebilir ama belki bilmiyorum yani ejder gibi olur mu? Hocam ne oluyor orada? Bir adam kuruyor gibi sanki.
Son otuz saniye. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Öl lan. Sen de öl kardeşim. Elimde ejder vandal var. Kafaları yakalıyorum arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Çünkü ejder vandal sadece H S atıyor. Yani sadece H S atıyor. Double door'da adam var gibi yorumladım. Bak bekliyorum, short ile bekleyen bir Reyna görün arkadaşlar şu anda.
Şimdi çürü.
They're going back.
Uh, we got like, we got like.
Jet burada arkadaşlar. Vallahi <laughs> lavuk buradaydı abi. Kafasını yine aldım götürdüm de. Duvardan götürdüm. Şurada var mıdır lan? Varsa öldü çünkü bu arada, biliyor musunuz arkadaşlar?
Bir düşman.
Bak bak. Bak bak. Aim mi cross mu nasıl çıkıyor arkadaşlar ama. Ulan var ya nasıl çıkıyorsun paşam. Yat. Yat aşağıya.
Bir küfür ederim. Aman. Bak bir küfür ederim sana var ya.
Spike yerleştirildi. Titriyecekler. Yakıştırın. Ah be tatlım.
Saklanayım kardeşim hemen. Şimdi oynama vakti arkadaşlar.
Göremeyeceksiniz. Bir düşman kaldı.
Nice.
Good job.
Oyna kardeşim. Oynanıyor final.
Babalar firar.
Adios.
Flash, flash, flash.
Gözlerini kapatalım.
Down right now.
Bir düşman kaldı.
Oo.
Spike C'de düştü.
<laughs> Bro. Berk Yüncü bugün formundaymış çünkü öpücük aldı.
Wait, Killjoy, what are you holding? The garage?
O yüzden öpücük almasak sevgilimizden arkadaşlar böyle oynamayız.
Ben mi demişim onu? Siz dediniz abi.
Salak.
What are they uh, planting?
Ben nasıl vuruş atıyorum lan? Abi.
I can slow this.
Bir düşman kaldı.
Oğlum bu Sova harbi ucube kanka ya. Vallahi bak çocuğu harbi dövmek lazım yani.
Bir düşman kaldı.
Allah aşkınız arkadaşlar, bu arada şaka mı bu? Lan neredesin? Nice.
Nice.
Arkadaşlar on iki üçe geldik. Elimde Ejder Vandal'la beraber rakibi kök söktürüyoruz diyebiliriz abi.
Gözlerini kapatalım.
Ah, there's okay. Son turda getirdiler, beni vurdular arkadaşlar. Şaka gibi ya. G G hocam. Hocam vallahi G G. Benim Ejder Vandal'ım nerede? Oley diye düşünüyorum. Değilmiş. G G guys.
Sal.
Maç bitti. on numara beş yıldız maçtı arkadaşlar. Şakası söylüyorum. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler dostlarım. Siz de benim gibi Ejder garantili bir random hesap almak isterseniz açıklamaların en üstünden Ödepin'den gidip alabilirsiniz. Aynı zamanda beni Instagram adresim olan berk ve de Discord'umdan takip ederek benimle sohbet muhabbet edebilirsiniz. Bir de yeni başlamış olan V P çekilişime katılmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Seviyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.